Of, of. Çok dertliyim Doğan kardeş.
Doğan değil, Duman.
Pardon. İsim hafızam biraz zayıftır Duman kardeş. Ne? Oğlum Dilaver, bu karşılıksız aşk seni darmadağın etti. Bak kedilerle konuşmaya başladın. Yakında abajurla da dertleşmeye başlarsın sen. Of, of! Mahvettin beni Selda, mahv! Alo müdür Dilaver. Ne? Olamaz. Bir dakika bakayım. Evet. Burada. Kopyası mı? Orijinali sizde mi? Tamam. Tamam, ne istiyorsanız yaparım. Yeter ki o fotoğrafı kimseye göstermeyin.
Yarışmada Tuğçe'nin kedisini birinci seçeceksin. Geriye kalan kedilerin yerine de Ebru ve Berna'nın kedisini seçeceksin. Yoksa fotoğrafını büyütüp okulun girişine asacağız.
<gasps> Tamam. Tamam, bütün istediklerinizi yapacağım, söz. Ah Dilaver, ah! Ben sana kaç defa dedim şu fotoğrafı o albüme koyma diye. Allah kahretsin.
<laughs> Müdür bey ben...
Ben, hep ben. Bana ne senden? Ben bittim ben. Ben mahvoldum ben.
Ne oldu şimdi buna?
Telefonda şantaj yapıp yarışmayı bağladılar. Ellerinde Dilaver'in fotoğrafı varmış.
Ha? Nasıl bir fotoğraf?
Bilmiyorum, yırtıp çöpe attı.
<laughs> Ay, İnanmıyorum.
<laughs>
Telefonumu unutmuşum. Hay Allah.
Saklan, fotoğrafla görmesin seni.
Ha?
Nerede telefon? Heh. Aa. Ya bu kafesin kapılarını kapayın demedim mi çocuklara? Delirtecek beni bunlar. Allah Allah. Ben seni hiç hatırlamıyorum. Sen ne güzel misin sen? Ne güzel misin sen? Gel, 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 gel. Aferin. Aferin Pamuk. Aferin güzelim benim.
Nasıl bir duyguymuş Ayşegül Hanım?
Duman yardım et. Parmağımı kullanamadığım için sihir yapıp eski halime dönemiyorum.
Anla neler çekiyorum.
Ay bu ne, kafeste bir şey var, peşimden geliyor.
Ne?
Kuyruğummuş.
<laughs>
Nerede bu? Gülen kim böyle?
Benim ben.
Duman? Neye gülüyorsun sen?
Ayşegül'e.
Ayşegül nerede?
Buradayım.
Aa! Ayşe. Gül. Ayşe. Gül. Ayşe. Gül.
Ya inanamıyorum ya. Ben burada kedi olmuşum. Siz hala isim derdindesiniz. Çabuk eski halime döndürün beni.
Ay yavaş Selda hala, çok sıkı tutuyorsun.
6 aydır söylüyorum anlamıyor. Elinin ayarı yok ki.
Of. Hadi Selda. 1, 2, 3.
Oh be, nihayet. Aa!
E hadi Selda.
Ay sen kolay mı sanıyorsun? Hem tut hem sihir yap. Of! Hadi.
Beni de, beni de.
Seni damat Ferit kilitledi bir kere.
İşte geldi.
Hiç bakma. Sen öylesin. Anlat bakalım Ayşegül, neler oluyor burada?
Tamam anlatacağım ama önce tuvalete gidip dişlerimi temizlemem gerek.
Hadi biz de gidelim.
Selda, şu fotoğrafı da görünce hala aşık mısın bu adama?
Ya abla, aşkın gözü kördür. Ben bu fotoğrafı hiç görmemiş gibi yapacağım. Ve normal hayatıma devam edeceğim. Ay, ay bu kadar da olmaz ki yani. Şuna bak. Ay.
Şimdi siz bunu bırakın. Bizim asıl şantajcıyı bulmamız lazım.
Orası basit. Bu fotoğraf fotoğrafın fotoğrafı olduğuna göre çekeni bulduk mu iş tamamdır.
İyi de onu nasıl yapacağız?
Ters açı sihiriyle. Siz şimdi etrafa bakın, kimse görmesin. Şimdi fotoğrafın tersini çevireceğiz. Çevirince çekenin suratının fotoğrafı çıkacak.
Aa! Bu Tuğçe. Benim hemen gidip bunu müdür Dilaver'e anlatmam lazım. Siz de kimseye görünmeden eve kaçın.
Ayşegül, Ayşegül, ona de ki ben onu böyle de seviyorum. Ay, ay abla ama bu kadar da olmaz ki yani. Ayıp yani, ayıp. Oh, oh. Gidiyor muyuz?
Hadi gidelim.
Oh.
Of of. Şimdi gidip birinciyi açıklamam gerekecek. Seni seçemeyeceğim için kusura bakma Doğan kardeş.
Duman. Duman.
Onun için de kusura bakma. Ayşegül, kap kedini gel. Sonuçları açıklayacağım.
Bir dakika. Şantaja uğradığınızı biliyorum. Fotoğrafı gördüm ve sırrınızı da biliyorum.
Anlaşıldı. Sen ne istiyorsun? İkincilik mi?
Hayır hayır. Ben sadece cesur ve dürüst olmanızı istiyorum. Tuğçe'nin şantajına boyun eğmeniz gerekmez. Bence çıkın ve gerçeği söyleyin.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Hayır, tamam resimde üzerinizde
Sakın söyleme. Na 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 na. Of.
bir simit var ve kolluk. Yani bence yüzme bilmemek ayıp değil, yüzme öğrenmemek ayıp.
Karizma diye bir şey var Ayşegül. Havuzlu bir okulun yüzme bilmeyen müdürü olur mu? Tefe koyarlar beni. Üzgünüm. Bu bir sır olarak kalmalı.
Sen nereden çıktın?